Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pilgrims adında bir oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, yeni oyun diyoruz ve başlıyoruz. Bakalım. Evet. Kumar mı oynuyorlar? Bir şey oynuyorlar. Evet. Bağırma lan it. Param hiç kalmadı diyor. Ne diyor? Ruhunu ver diyor. Adam altına sıçtı arkadaşlar. Yavaş ol ayı. Ne? Ruhunu vereceksin mi diyor. Ruhum benim diyor. Ruhum benim, ruhum benim. Evet, şimdi neredeyiz? Bir dakika ya, şu oyunun sesini kısamıyoruz mu? Ayarlar. Allah Allah. Neyse. Ne oluyor? Ha, çadırdan bu bizim karakter mi? Evet. Haritaya bakıyor. Haritayı attı. Haritaya bastık, ne çıktı? Ateş var, cadı var. Cadı mı lan o? Ne o? Şu kumar oynadığımız adamın yanına gidelim. Aha, silah taşıyor. Palamta bastık, aldık. Buna borcumuz vardı, evet. Gidelim. Bu ne? Isın, ısın aslanım ısın. Bu ne lan? Gene bir şey aldık arkadaşlar. Evet. Palamut'u ısıtıyor. Yiyecek mi? Yemediysen niye ısıtıyorsun? Geri zekalı. O nasıl bir burun oğlum? İkimizin de burnu mükemmelmiş ha.
Ha, kuş uyutmuyor mu seni? Vay vay. Lan oğlum. Geç ya. Heh. Doldur suyunu aslanım. Ne yapıyorsun oğlum ha? Salak bir anda yere denize attı sandım. Nehire attı sandım. Burada bir şey yok mu? Burada bir şey yok arkadaşlar. Gidelim. Şuraya. Çıkaralım bizim aslanı. O kazma. Kullan. Altın mı çıktı lan? Aa, altın çıktı. Altın bulduk la. Altın mı lan, ne o? Patatesmiş la. Patatesimizi alıp gidiyoruz. Aha. Bir de palamutu da içine koy. Lan oğlum ne oldu? Palamutu da içine koy. Heh. O zaman olur. Beğenmedi la. Hep patatesi içine koy. Uuu, oha. Oldu lan. Neyse. Gidelim şu şerefsize verelim de yolumuzu açsın. Selamünaleyküm dayı. Evet evet tamam. Al. Ne istiyorsun lan? Ne istedi o? Aha. Oo, başarımlar mı kazandık şimdi biz? Şuraya gidelim. Bakalım orada ne var? Oo, altın buldum yerde. Şimdi balık istiyor. Oğlum bende para var, sana para vereyim.
Ver bakayım. İçme içme. Geri zekalı adama vereceğiz. İçme. Aha bir daha düşürdü. Sarhoş oldu geri zekalı. Balık. Tabi efendim gideriz. Balık getiririz sana. Ne oluyor lan? Ha, git balık getir. Evet. İçinde balık var mı bunun? Balık yok. Ha, balık. Balık istiyorum ben. Halat bulduk, mantar bulduk. Şimdi parayı ısıtalım biraz. Adamın suratına yapıştırırız. Balık var mı? Balık yok mu? At mantarı içine. Pişirelim. Oo, güzel bir mantar çorbası oldu. Oh yeah, evet. Kaleye gidelim bakalım bir şey. Oo, daha çok yer varmış. Solucan. Solucan öyle mi ses çıkarmış la? Oo, güçlü olmam lazım diyor. Geri zekalı halatla denesene. Bir bok yapmadı. Neyse. Oo, buralar da varmış. Bak kurt da varmış. Acayip çok yer varmış ha. Evet gelelim. Aç şuraya kurdu. Ben oğlum bismillahirrahmanirrahim. Geri zekalı aptal. Ne istiyorsun? Halat mı istiyorsun? Bende var halat, al. Şerefsiz. Adam mı getireyim bir de sana? O zaman arkadaşın olurum diyor. Şerefsize bak. Bismillah. Şeytanı da aldık şimdi. Oo, iki tane oyuncumuz oldu. Hadi gidelim. Lan ver şunu ver. Heh. Tamam. Kurdun yanına gidelim. Oo, ikisi gidiyor artık. Ya da şuraya gidemiyoruz mu tekrar? Heh. Şuraya gidelim. Burada ne var? Kılıç var. Tan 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 tan.
Baba. Çok mutsuzum diyor. Olmaz diyor. E biz konuşalım. Ma diye ses çıkarıyor. Şerefsiz. Al sana mantar suyu vereyim. Evet. Mutlu ol. Ha. Geri zekalı adama verecektin sen onu. Çıldırdı oğlum bizimki. Tamam mutlu oldu bak gülüyor. Pinokyo musun oğlum sen nesin? Cüce misin? Ana. Mutlu ettik. He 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 diye gülüyor. Evet. Hey! Vay şerefsiz. Kovboylardan hoşlanmıyorum desene. İt oğlu it. Niye mutsuz oluyorsun hemen? Bismillahirrahmanirrahim. Teyze süpürge versene. Vermiyor onu. Al para. Ver bakayım. Ne diyorsun lan? Kafasına at. Bayılsın biz de alalım süpürgeyi. Beğenmedi şerefsiz it. Al. Ne oldu? Beğenmedi gene. Aha. Aptal. Anca böyle kızarsın. Burun deliğine bak. Şurada bir şemsiyeli var. Yok şemsiyeli değilmiş. Şemsiye. Al.
Ne oluyor lan? Aha, arkadaş oldu. Ne oldu? Evet. Para vermemiz gerekiyormuş. Ha. Şuraya basalım geçelim diyor. Tamam da. Geç. <coughs> Ay. Elhamdülillah. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı belirtmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.